Açtık mı usta telefonu? Göster. Kazanın Muharrem Usta yandığı sürece kesinlikle kazanın fişini çekmiyor abi. Fiş takılı duruyor bak. Kesinlikle fişini çekmiyor. Burayı anladın. Şurayı göster abi. 40 plakalı eşanjör. Bu vana böyle kapalı duruyor. Artı gibi. Bu vanalar yan duruyor. Bu vana kapalı. Bu iki vanalar açık duruyor. Bak böyle dik dik. Bu da dik duruyor. Pompanın. Bunları ellemeyeceksin. Elektrik gittiği zaman da kazanın bypass vanası yukarı doğru kaldırıyorsun. Renkli vana zaten. Onu da biliyorum. Şurada kazana su basma vanası. Bunu da karıştırmazsın. Bu da renkli. Onu da biliyorsun. Bunu da gördün usta. Bu da ne vanası? Sıcak su vanası. Bu da soğuk su vanası. Burayı anladın değil mi usta?
Evet.
Burayı anladın. Suyun basıncı 1.8'e duracak. Şu anda kazan sıcak olduğu için yüksek durur. Bak şu anda aşağı doğru sıfırın altına doğru geldiği zaman da hafiften su basacaksın. Programa giriyorsun. Kazan sıcaklığı P50. Şu anda kazan sıcaklığı 49. 50 derece sıcaklık sana çok geliyorsa P'ye girip ok işaretlerinden aşağıya indiriyorsun. 50 derece sana diyelim 40'ta yakıyorsun. Soğuk geliyorsun. Soğuk ya da P'ye yine giriyorsun. Buradan ok işareti yukarı çıkıyorsun. Burayı anladın mı?
Anladım.
Manuel elle kömür verme. Kazanın ilk yaktığında kömür az geldiği için elini buradan besliyorsun kazanı. Burayı da anladın.
Anladım.
Anlamadın bir yer var mı? Tamam. P'ye basıyorsun. Kazanda herhangi bir işlem yapacağın zaman devamlı telefon menüsü gibi P'ye giriyorsun. Programa giriyorsun. Programa giriyorsun. Kazan sıcaklığı 50 derece. Demin anlattığım gibi 50 derece sıcaksa ok işaretini aşağı ya da yukarı. Devam ediyorsun. Yakıt verme süresi 18 saniye. Yani 3 dakika mı oluyor? 13 saniye, özür dilerim. 18 saniye devam ediyorsun, 2,5 dakika. 2,5 dakika bekleyecek, 18 saniye kömür alacak. Devam ediyorsun. Fan kontrolü otomatik, hiç ellemiyorsun. Fan hız ayarı 4, onu da ellemiyorsun. Yakıt kontrolü otomatik, yakıt bittiği zaman da kapatacak her şeyi. Sirkülasyon pompası otomatik, 30 dereceye geldiği zaman da bu pompayı açacak. Bak şu ışık yanıyor burada, bu pompayı açacak. Devam ediyorsun abi. Program saati kapalı. Program saatini açmıyorsun. Program saatini açtığın zaman da kazan saati geldi mi çalışır. Anlamadın bir yer var mı burada?
Yok.
Yok. Burada şu anda kazanı kapatıveren ben. Şu anda saat 50 derece oldu. Şu anda kazan kapalı. Artık ama fişi devamlı takılı duracak elektrikle. Burayı anladın.
Evet.
Pompa ısınırsa, yani kazan ısınırsa pompa suyu çalıştıracak. Kazan şişmeyecek.
Şişmeyecek.
Yani kesinlikle yaktığın sürece kazanın fişini çekmedin. Fiş takılı kalıyor.
Ha, içi sıcak olduğu sürece.
Tabii. Elektrik gittiği zaman da yapacağın işlem bu. Tamam.